Herkese selamlar arkadaşlar, ben Hasan Can, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar dergilikten yeni bir kampanya çıktı, tam 5 GB'lık. Bunun hakkında sizlere detaylı bilgileri vereceğim arkadaşlar. Lütfen videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar ekranlarda görmüş olduğunuz gibi dergilikten şimdi bilgi zamanı, yarıştırma zamanı yazıyor arkadaşlar. Bu bir yarışmadır arkadaşlar ve ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bu arada dergiliğinizi güncel tutmayı unutmayın. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi her hafta yenileniyor arkadaşlar yarışma ve aynı hediye yarışı gibi hani yenileniyor her hafta. Her hafta yapabiliyorsunuz. Burada yazılar var arkadaşlar. Burada soru ile puan toplayıp 5 GB ile 1 GB arasında kazanma şansınız oluyor. Hediye kazanıyorsunuz. Ve ilk 10'a giren arkadaşlar 5 GB kazanıyor ve ilk 100'e girenler de arkadaşlar 1 GB kazanıyor. Şimdi isterseniz yarışa başlaya basalım arkadaşlar. Burada basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Bastıktan sonra arkadaşlar şöyle bir oyunu oynayalım. Oyun açılıyor görmüş olun. Oyun burada görmüş olduğunuz kalan şansı var. Oyun 150 oyun hakkı oynama şansınız var arkadaşlar. Oynaya basalım arkadaşlar. Evet, burada sorular biraz zor. Hemen cevaplayayım ben de. Baya baya zor arkadaşlar. Kafadan atıyorum şu anda. Evet. Arkadaşlar soruları öyle böyle zor yapmamışlar. Gerçekten çok zor sorular. Ama yine de puan kazanmaya çalışıyoruz. Ben şu anda kafadan atıyorum. Siz bana bakmayın. Baya baya zor yani. Nasıl yapalım? Bilemedim yani. Süre de çok az arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kapatıyorum. İsterseniz bir puan durumunu da atarım sizlere. Bu şekilde arkadaşlar yapabiliyorsunuz ama isterseniz sizler yapabilirsiniz yani. Yeni bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın.